Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle Mad Dex'in 8. bölümünü çekeceğiz. En son 44. levelde kalmıştık arkadaşlar. Arkadaşlar 44. bölümde ve bunun gibi birçok bölümde kanalda bir tünel gibi bir yerde başlıyoruz. Solda gördüğünüz gibi başlatılan yer. Orada zıplaya zıplaya giderseniz eğer hızınız artıyor arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Burada da şu 3 deliği gördüğünüz anda atlamayın. Her zaman oku takip edin. Anahtar var çünkü. Anahtar alırken de arkadaşlar sol taraftaki borudan yürüyün. Sol taraftaki, yani sol taraftaki boruya yapışın. Düşerken anahtarı gördüğünüz anda duvara tutunun. Anahtarı alın. Allah belasını versin ya. Evet, başlarken basılı tutarak başlıyorum. Bakın hız kazandırdı. Evet. Dediğim gibi önce anahtarı unutmayacağız. Sağa yapışacağız, tutunacağız, atlayacağız. Çıkarken yine zıplayın çünkü yine bir kanaldasınız. Çok zor kaçtım gerçekten. Evet, başardım. Ben hangisi olduğunu denemiştim daha önce. Burada da arkadaşlar tahta... Allah. Allah. Arkadaşlar burada da tahtanın yok olma süresi 1,5 saniye olduğu için tahtanın üzerinde beklemeyin. Tahtaya değip kaçın. Ya Allah Allah. Tahtaya değip kaçın. Mesela dokundum, kaçtım. Evet. Burayı çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Füze daha takip ediyor. Evet. Bu şekilde aynen. Anahtarı zaten almıştık. Eğer anahtarı almazsanız da geldiğiniz yoldan gitmeyin. Tam ben sıçramadan sonraki yandan düz duvara tırmanıp üstten çıkın arkadaşlar. Geldik 45. bölüm. Arkadaşlar bu bölümde başlar başlamaz sol sağ yapacaksınız. Aşağı düştükten sonra sağ yatışacaksınız. Sol sağ. Bu kadar. İnternette birkaç video izledim. Adam oradan inmek için duvarlardan falan tırmanmıştı. Yok arkadaşlar. <laughs> Yalan onlar. Şu arada bir bekleyin arkadaşlar.
Benim çok zorlandığım bölümlerden birisi. Çok da korktuğum bir bölümlerden birisi. Buradan buraya geliyoruz. Ona koyayım işte, bu yüzden korkuyorum ya. Amına koyayım diyorum. Ya abicim. Unuttum. Sol, sağ. Arkadaşlar bu arada elinizden geldiğince zıplayın. Mesela boş yere zıpladığım olduğu zaman neden zıplamadın diye sorma. Ay neden zıpladın diye sorma. Çünkü zıpladığınız zaman hız kazanıyorsunuz arkadaşlar. Sol sağ yapamadım. Yine yapamadım. Sol sağ. Buradan düşmeden önce de tutunup atlayabilirsiniz. Yani hız için. Yani hız, vakit hızı için. Vakit önemliyse sizin için. Burada da aynısını yapabilirsiniz. Tutun, zıpla. Yani o sarı fırlatmalı şeylerden çıktıktan sonra buna koyayım, yeter artık. Görmemiştim. Şimdilik bir tane anahtarla beraber gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada buradan geçmeyi denemeyin. Olmuyor çünkü. Şu testereleri yerden geçmeyi denemeyin. Olmuyor. Bir de rezil oluyorsunuz boş yere. Vakit gidiyor. Sol, sağ. Bu kadar. Buradan zıplarken bu arada üstteki testereye de dikkat edelim. Kafamız çarparsa ölüyoruz.
Biraz da telaştan dolayı düzgün yapacağım diye veya hızlı olacağım diye boş boşuna gidiyor. Süper. Ebenin. Evet. 45. bölümü de bitirdik. 46. Arkadaşlar bu bölümü neyse son bir kere daha deneyeyim. Çünkü hatırlamıyorum. Neyse hatırlamadığımdan dolayı arkadaşlar. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Eksiklerimi yorumlarda belirtin veya hangi karakteri almam gerektiğini belirtin. 390 tane elmasım var. İstediğinizi alabilirim. Skorum da 35.000, 30.595. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere.